Merhaba hanımlar, Nazlıelişi'ye hoş geldiniz. Havalar serinledi artık. Yelekleri örmeye başlayalım ufaktan. Ben bir kız çocuğu yeleği başladım. Hemen tarifine geçelim.
Kıymetli canlar, böyle bir tığ belinden dolamalı bir lastik yaptım, hazırladım kız bebek yeleği için. İpim Alize Angora Gold simli. Şöyle renk color numarası. Şurada gösterdiğim gibi önceden de ben hep eski kanalımda da söylerdim. Şurada tığ ve şiş numarası yazar. Renk color numarası da bakın budur. Bu renkten almak isterseniz. Evet, gelelim modelimize. Böyle güzel şık bir modelim var. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama renkler çünkü farklı çıkabiliyor. Evet, böyle. Bu kırmızı olduğu için bu da yine simli Alize'nin ipi. Ee, çok göstermeyebilir videoda. Ee, fakat şık bir örnek. Çok güzel. İki sıradan oluşuyor. Kolay. Ben hemen şöyle size buradan anlatmaya çalışayım. Şöyle kenarda üç zincir çektim. Öncelikle şöyle anlatayım. Burada e, kırk yedi tane zincir var. Bir bebek e, sağ yakası olarak düşünelim. İkili trabzan yaptım. Tekrardan üzerine geldiğimde bir ters bir düz olarak şöyle tığıma doladım. üç zincir çektim. Bir ilmeğin arka kısmından beline dolayarak ikisini bir ikisini bir çektim. Aynı trabzan yapıyoruz, ikili trabzan. Birinin önden beline doluyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Fakat lastiğe dönüştürüyorum. Tığ işi lastiktir bu da. Vallahi ellerimin kusuruna bakmayın. Kış hazırlığıydı. Temizlikte. Öyle oldu. Şöyle bakın, arkadaki belli oluyor zaten. Bir ters bir düz gibi düşünün. Tığım üç numara bu arada. Eski usul bir tığ. Bunlar eskimiyor. Şöyle yaka biyesi olarak bıraktım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane yeterli. Bakın burada evet, çok kolay bir model. Çok da şık. Öncelikle hemen iki zincir çekelim.
Şöyle bir iki tane de şu boşlukları bırakıp şu kısma ikili trabzan olarak battım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir daha battım. İkili trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yere bir daha. Dört tane yapalım. Üç zincir çekelim. Şöyle bir iki üç tane bırakıp dördüncüye sık iğne olarak monte edelim. üç zincir çekelim. Şöyle bir iki üç dört bırakıp beşinciye ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Aynı yere dört defa ikili trabzan yapalım. üç zincir. Alt zemini bu şekil oluşturuyoruz. Başa kadar gideyim bu şekil. Tekrar dönüşte göstereyim. Dibine iniyorum. Sıkılıyorum sık iğne olarak. dört zincir çektim. Tığıma doladım. Şöyle iki üç beş taneden yapalım. Güzel gözüksün. dört pek dolgulu olmadı. dört zincir çekelim. Tekrar dibine inelim, batalım. Sabitleyelim. dört zincir çekelim. Yukarı çıktık. Tekrardan buradaki yuvaya batıp yine fıstık yapıyorum. Burada iki zincir çekiyorum. Böyle bir görüntüm oluyor. Hemen tekrar yine anlatacağım. Arada iki zincirim var. Aslında bir zincir de yeterli burada. Pardon, birbirine çünkü tığıma doladım. Bakın şuradaki göze yuva yapmıştık ya. Buraya dört taneden ya da beş taneden oluşturduğumuz fıstığı yaptım. dört zincir çektim. Dip kısmına bu zinciri sabitledim. dört zincir çektim. Tığıma doladım. Ortasındakine de yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri dip kısmına inip sabitledim. dört zincir çektim. Buradaki son yuvanın içerisine beş taneden oluşan bir fıstık olsun. Çok göstermedi. Burada iki zincir çekiyoruz. Bakın hemen diğer modele geçiyoruz. Eğer ki anlayamıyorsanız, çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun yukarıdaki üç çizgiye batarak yavaş anlatım dinleyebilirsiniz. Videoyu durdurup anlayana kadar izleyebilirsiniz.
Video gereksiz uzun olmasın diye ben biraz çabuk anlatmaya çalışıyorum. Modelimiz bu kadar, iki sıradan oluşuyor. Hemen üstte yine ne yapıldığını anlatacağım. Tekrar dibine iniyorum. Şuraya da yapıyorum. Geri sabitliyorum. Ay, pardon pardon. Burada sabitlemek yoktu. Karşıya geçiyorduk. Kafam dalıyor. Birçok model çalışıyorum bu ara. YouTube kanalım için. Eğer abone değilseniz abone olup videolara like atar, naçizane bir yorum eklerseniz mutlu oluruz canlar. Çok teşekkür ederim her birinize. Güzel videolarla, çok güzel modellerle sizlerle olmaya gayret edeceğiz. Edeceğim daha doğrusu. Burada yine dört zincir çekiyorum. Şu sonuncusunu da yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Buraya iki zincir çekip bakın buradaki lastik olarak yapmıştık. Şurası arkadan gözüküyor. Ters kısmından beline doluyorum. İkisini bir ikisini bir çekiyorum. Uzatarak çekiyorum. Çünkü fıstık yaptık. Çok kısa yapmayalım. Birine de önden bakın. Ters kısmından beline doluyorum şöyle. Tığıma doluyorum. Birini de ön kısmından tığıma doluyorum. Ters kısmından. İlk baştan bu şekil kuruyorsunuz. Artık hep tersten olanları tersten, önden olanları önden yapıp gidiyoruz. Şimdi şu sonuncuya da şöyle düz batıyoruz. dört zincir çekip geri dönüyoruz. Evet, modelimizi kurduk bu şekil. Şimdi tekrardan bakın bu yanındaki tersten gözüküyor. Diğeri önden. Tersten olanlar çukurda kalıyor. Evet, bu şekil. Buradan e, yaka ilik açmasını da göstereceğim. Yeleği biraz daha büyüteyim. E, bu yeleğin e, yaka kesimi, kol altı kesimini de bekleyin, yakında anlatacağım. Burada işleme bakayım tekrardan. İki zincir çekiyorum burada. Pardon, üç çekelim. Çünkü bu ince bir ip. üç zincir çekip şuradaki boşluğa batıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Şu ortadaki fıstığın tepesine yine ilk, ilk başlarkenki yaptığımız gözlemeleri yapıyoruz.
Yer hazırlıyoruz fıstıklar için. dört tane bir zincir çekip şöyle araya üç zincir çekip şu iki papatyanın arasındaki boşluğa sık iğne olarak batıp üç zincir çekip tekrardan buraya yuva hazırlıyoruz. İki, ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, üç fıstık yapacağımız için dört direk yapıyoruz ve üç yuva oluşuyor. üç zincir çekip ikisinin arasındaki boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. üç zincir çekip tekrar diğer ortadaki fıstığın tepesine yine yuva hazırlıyoruz. Bir sonraki sıramız için. Bu kadar kolay bir model ve çok da gösterişli. Her ipten yapılabilecek güzel bir model. Sıra sonuna geleyim, anlatayım tekrar. Bu sıramızı da böyle yapıyoruz. Güzel ve kolay bir model. Şuradaki boşluğa sık iğne olarak batıyoruz. üç zincir çekip tekrar kenardaki iki tane ikili trabzanımı kol altı kesimine kadar devam ettiriyorum. Pardon, şurası çirkin oldu. dört zincir çekerek bir yukarıya çıkıp örgümü çeviriyorum. Evet hanımlar. Böyle bir modelim oldu. Buradan e, düğme yeri açmasını, kol altı kesmesini, yaka kesmesini de anlatacağım. Örgümü yükselteyim. Yine bir videoyla geleceğim. Sevgiler, selamlar. Nazlı kalın. Hoşça kalın. Kolaylıklar diliyorum.